Herkese merhabalar, Özlem Ozan ben. E, Farmasi'nin yeni Aqua serisini sizlere tanıtmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Çünkü bu seri gerçekten adından da anlaşılacağı gibi e, Aqua, e, canlılık, dinamiklik, günlük e, cildimizin ihtiyacı olan bütün nemi karşılayacak bir seri. E, şöyle hemen sizler için dış ambalajından bahsetmek istiyorum. Özel çantasının içerisinde geliyor. Şöyle açalım. Tabii ben bunu açtım, tekrar e, kullandım ve yeniden paketledim. Çünkü denemeden sizlere anlatmak istemedim. Setin içerisinde neler var arkadaşlar? Hemen sizler için gösteriyorum. Bir tane jel temizleyicimiz var setimizin içerisinde. Şöyle açalım. Ee, bir tane günlük bakım kremimiz var. Bir tane serumumuz var. Ve bir de göz çevresi için özel olarak üretilmiş kremimiz var. Burada önemli olan bunların sıralaması, nasıl kullanacağımız. Bütün cilt bakım ürünlerinde anlattığımız gibi her zaman cildimizi temizleyerek bakımımıza başlıyoruz. Çünkü temizlenmeyen bir cilt kesinlikle kendisinden sonra uygulanacak diğer bakım ürünlerini emmez. Dolayısıyla da hiçbir faydası olmaz. Cildimiz e, hava kirliliği, su kirliliği, ultraviyole ışınları gibi e, sebeplerden dolayı kuru ve nemsiz olabiliyor. Yorgun e, bir görüntüye ulaşabiliyoruz, elastikiyetini kaybediyor. İşte burada Aqua serisi hemen devreye giriyor arkadaşlar. Bu Aqua serisinin içerisinde hyaluronik asit var, deniz suyu kompleksi var göz kremimizde ve amino asit kompleksi var arkadaşlar. Çok çok önemli. Ben sizlere tabii biraz bahsedeceğim bu bileşenlerin ne olduğundan ama sizler de e, yine araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Hyaluronik asit demek e, ağırlığının bin katı kadar su tutan bir madde. Yani sizler e, atıyorum bir damla kullandığınız zaman bin damla kullanmış gibi oluyorsunuz. Ağırlığının bin katı kadar su tutuyor hyaluronik asit. E, deniz suyu da yüksek mineral e, kalitesine sahip olduğu için doğal, e, doğal kaynak suyu aynı zamanda. Cildin beslenmesinde ve mineral dengesinin korunmasında fayda sağlıyor. Amino asitler ise cilt bariyerini güçlendirmeye ve cildin beslenmesine destek oluyor arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl kullanacağımızdan biraz bahsedelim. Jel temizleyiciyi e, suyla aktif hale e, gelerek cildin kir, yağ ve makyaj kalıntılarından arınmasını sağlıyor. Sabah ve akşam iki kez kullanıyorsunuz. Sizin için şöyle göstereyim. E, adından da anlaşılacağı gibi jel bir kıvama sahip. Cildinize sürdüğünüz andan itibaren e, çok az az kullanmanızı öneriyorum. Zaten e, suyla aktif olduğu için cildinizde e, bir bütünlük sağlıyor. E, nemli yüz ve boynunuza nazikçe masaj yaparak uyguluyorsunuz. Ilık su ile duruluyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Arkasından E, nemlendirici serumumuzu kullanıyoruz. Serumlar kendisinden sonra kullanılacak olan diğer bakım ürünlerinin cildimize çok daha iyi nüfuz etmesini, çok daha iyi işlemesini sağlar. E, şu şekilde böyle bir e, kullanım başlığı var, damlalığı var. İçerisinden alıp e, birkaç damla cildinize uygulayabilirsiniz. Özellikle kaz ayağı bölgesi ve mimik bölgelerinize kullanmanızı öneriyorum. Yine jel yapısı, e, şeffaf bir yapısı var, jel bir yapısı var. Bu şekilde cildinizi tamamen neme doyurarak e, kırışmasını da engellemiş olacaksınız. Serumun hemen arkasından yüz kremimizi kullanıyoruz arkadaşlar. Yine bunun da şeffaf bir yapısı var. Krem gibi gözüküyor ilk e, sıktığınızda, fakat cildinize uyguladığınız zaman şeffaf bir yapı e, oluyor. Ve göz kremimizden de bahsedeceğim sizler için. Bütün bu hepsini e, sabah ve akşam, bütün ürünleri sabah ve akşam şeklinde şöyle yedireyim elime şimdi. Sabah ve akşam şeklinde uyguluyorsunuz. Göz çevrenize uyguluyorsunuz. Göz altınızın daha dolgun ve canlı görünmesini destekliyor. Daha dinamik bir görüntüye e, ulaşıyorsunuz. Yeterli miktarda ürününüzü dört beş nokta şeklinde gözünüzün çevresine yerleştirerek nazikçe masaj yaparak yediriyorsunuz arkadaşlar. Ee, az önce de bahsettiğim gibi şöyle şık bir çantası içerisinde geliyor. Şık bir çanta içerisinde geliyor. Bu seriye özel olarak üretilmiş Aqua serisinin kendi çantası. Ben çok beğendim. Kesinlikle sizlerin de kullanmasını öneriyorum. Ee, iki gündür kullanıyorum ve cildimdeki e, nemliliği, cildimdeki canlılığı, dinamikliği sizinle ilerleyen günlerde mutlaka paylaşacağım. Gerçekten çok daha dinamik ve canlı bir görüntü oluşmaya başladı. Harika bir seri. Ben şiddetle öneriyorum. E, seride şu anda e, serum yok. Serum da tekrar seriye ilave olacak. Benim size tavsiyem farmasinin gül suyunu e, tonik olarak kullanabilirsiniz. Mutlaka kullanmalısınız. Toniğinizi de yine temizleme jelinden sonra, duruladıktan sonra güzelce cildinizi bir pamuk yardımıyla gül suyunuzu ya da cildinize uygun toniği bütün cildinize yedirerek arkasından anlatmış olduğum diğer işlemleri sırasıyla yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ben bu seriyi çok ama çok beğendim. Mutlaka sizlerin de denemesini şiddetle tavsiye ediyorum. Hoşçakalın.